Herkese merhaba. Şöyle bir eş tankı kurmuştum. 60'a 45 45 büyüklüğünde. Şöyle uzaktan göstereyim. Evet. Şu eş tankımızı kurmuştum yaklaşık bir hafta kadar önce. Ana tankımdaki çiftlerden bir tanesini buraya bıraktım. 3 tane çiftim vardı orada. En verimli olabileceğini düşündüğüm bu iki çiftimizi koydum ve şu anda 2 gün önceki yumurtalarından şu larvalar çıktı. Larvaları yememeleri için yumurtaların önüne daha doğrusu bir koruma koymuştum. Çünkü acemi eş bunlar. Acemi eşlerde bunu yapmak faydalı diye düşünüyorum. Bu larvalarımız da bugün çıktılar. Hareket ediyorlar. Sağlıklı. Zannediyorum bir 40-50 tane larvam söz konusu. Bakalım süreci izleyip göreceğiz. İnşallah iyi olur. Şunlar da eşlerimiz.